Tek partili sistemin bitmesiyle hemen toplumumuz tarafında da partinin kurulması, yine derneklerin daha fazla sayıya çıkması ve Türk toplumunun en başta olan dil, eğitim ve kültür haklarının korunmasında o zamanda da çalışmalar yapılmıştır ve bu çalışmalar savaş sonrası da devam etmiştir. Ve bu savaş sonrası mücadelede de Kosova Demokratik Türk Partisi olarak da yine en başta bizim için bir devletin kurulması, Kosova Cumhuriyeti'nin bir bağımsız devlet olması için çalışmalarımız, katkımız olmuştur. Ama aynı zamanda o cumhuriyet içerisinde dil, eğitim ve kültür haklarımızla ilgili çalışmalarımız ve mücadelemiz yapılmıştır. Ve bunun neticesinde de anayasamızda da Türkçe dilinin kullanımıyla ilgili husus geçmektedir. Yine eğitimle ilgili belli hususlar yer almıştır. Devamında da kültür ve diğer haklarla ilgili de çalışmalar yapılmıştır. Ve özel anayasa yazılım sürecinde de ben de bir anayasa komisyonu üye yer alarak büyüklerimizle ve parti teşkilatımızla danışarak belki yaptığımız çalışmalar neticesinde de bu hakların yazılması ve savunulması sağlanmıştır. 1974 Anayasası'nda hakların temin edilmesinde, yazılmasında resmi başlaması ayrı bir siyasi ortama getirmiştir. Yani uluslararası Selen'in de dediği gibi, uluslararası söylediği, Bengi'nin de söylediği gibi Kosova'nın var olan özelliğinin zorla kaldırılması. Yine bu
9 yılına geldiğimizde ise savaş 1990 yılına, 99 yılına geldiğimizde ise çatışmaların şiddetlenmesi üzerine yıllarda artarak devam etmiştir. 1990'larda Arnavut lider İbrahim Rugova ve Arnavut aydınlar tarafından sergilenen pasif direniş olarak isimlendirilen siyasi durum ve beraberinde gelen ekonomik istikrarsızlıklar Yugoslavya'yı parçalanma sürecine getirmiştir. Boyunca hepinizin yakından bildiği üzere dünyanın en sorunlu bölgelerinden biri olmuştur. Ana haklarına değineceğim. Avrupa'nın üzerinde büyük Öncelikle giriş kısmında şöyle bir yol izledim. Hepinizin yakından bildiği gibi yakın geçmişten
Yöneltebilirsiniz. Kosova'nın bağımsızlık sürecini anlatacaktır. İkinci konuşmacılarımız gelene kadar Başkanımız Sayın Mahir Yağcılar. Onlara Değerli konuklar, hoş geldiniz. Gençlik Kolları'nın düzenlediği Kosova'nın Bağımsızlık Süreci
Unutulmamalıdır ki yüzü gençlere dönük her hareket mutlaka kazanacaktır. Şimdi gibi 2008 yılında ilan edilen Kosova bağımsızlığının 8. yılındayız. Uzun süreli mücadeleler ve
Bu akşam Kosova Demokratik Türk Partisi Prizren Şubesi Gençlik Kolları'nın tertiplediği Kosova'nın bağımsızlığıyla ilgili bir panele ev sahipliği yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bildiğiniz üzere panelist arkadaşların da ifade ettiği gibi Kosova Türk toplumu olarak Kosova'nın bağımsızlık sürecinde Kosova Türk toplumu olarak hep artı değer olarak yer aldık. Gerek bağımsızlık süreci, gerek anayasa yapım süreci olsun. Ondan sonraki tanıma süreçlerinde Kosova Türk toplumu olarak hep bu uğurda artı bir şeyler katmaya çalıştık. Gördüğümüz üzere de Kosova şu an 8. yaşını kutlamanın mutluluğunu içinde. Şu an sadece Avrupa Birliği süreci ve NATO üyeliğinin yanı sıra özellikle ülkede ekonomik kalkınma için gerekli adımların atılmasından sonra Kosova tam bir devlet hüviyetini kazandıktan sonra hem Kosovalı Türk toplumu için hem de bütün Kosovalılar için daha güzel yaşanılabilir ve tercih edilebilir bir yer olacaktır. Biz de parti olarak bugüne kadar Kosova'nın kalkınması başta olmak üzere bütün süreçlerde devletleşme sürecinde önemli bir katkı sunduğumuzu düşünüyoruz. Bundan böyle de bu sürecin yakın takipçisi ve destekçisi olacağız. Buradan özellikle Gençlik Kolları Yönetim Kurulu üyelerine, başkanına ve bütün partilerimize teşekkür eder. Çalışmalarında başarılar dileriz.
Ya Kosova'nın bağımsızlığı çeşitli etkinliklerle kutlanmakta her sene. Bu sene de Kosova Demokratik Türk Partisi'nin Gençlik Kolları tarafından düzenlenen bu panelde benden de bir bildiri sunmamı istediler. Benim de çok hoşuma gitti. Kosova'da yeni dengelerin, bağımsızlık sürecinin, uluslararası hukuk, diğer konularda veya yeni dünya düzeninde nasıl bir duruma gelebileceğini, Kosova bu durumlarda nelerle karşılaşabilir, nasıl bir irade gösterebilir gibi konular konusunda konuştuk, fikir teatisinde buluştuk. Katılım iyiydi. Sayın Bakanımız da anayasanın kuruluşuyla ilgili bir kuruluş sürecine tanıklık etti. Onunla ilgili bir bildirim sundu. Hani son derece verimli bir paneldi.
KDTP Gençlik Kolları'nın düzenlediği panelde uluslararası hukuk açısından Kosova'nın bağımsızlığını nacizane değerlendirmeye çalıştım. Yaptığım değerlendirme Uluslararası Adalet Divanı'nın vermiş olduğu karar ve Kosova bağımsızlığına uluslararası alanda gelen tepkilerin karşılıklı olarak divanın kararıyla karşılaştırmalı bir analiz yaptım. Panelimiz güzel geçti. Bu tarz organizasyonların tekrarlanmasını dilerim.